Arkadaşlar çember ve daire konusunun ikinci deneme sınavı çözümlerine bakıyoruz. Birinci sorumuz. O merkezli yarım çemberde diyor. A C yayının ölçüsü B C yayının ölçüsünün iki katından on beş derece fazladır. Yani burası x ise burası iki x artı on beşmiş. Ben biliyorum ki yarım çemberde yay uzun yay ölçüm yüz seksen derecedir. O zaman x artı iki x artı on beş eşittir yüz seksen olacaktır. üç x bu durumda on beşi karşıya atarsam eksi on beş olarak geçerse yüz altmış beştir. X de buradan elimize elli beş olarak gelir. Burası elli beş ise burası yüz seksen eksi elli beşten yüz yirmi beş olacaktır. Yani cevabımız bu durumda Ceyhan şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. Şekilde verilen saat modelinde yelkovan birden beşin üzerine geldiğinde taradığı çember yayının ölçüsü kaç derece olur diyor. Şimdi çember burada, e, üç yüz altmış derece. Kaçtan geliyor diyor. birden beşe, birden beşe gelecek. Kaç aralık? bir, iki, üç, dört aralık gidecek. on iki aralık. on iki aralık bakarsanız üç yüz altmış derece ise dört aralık ne kadardır? üçte birini arayacağız. üçte biri bu durumda yüz yirmi derecedir diyorum. Geldik üçüncü sorumuza. Şekildeki O merkezli çemberde K M L açısı, K M L yayının ölçüsü K L yayının iki katından altmış derece eksikmiş. Şimdi burada şimdi biz ne yapacağız? K L yayı neresi? Burası. Buraya x dersem burası nedir o zaman? iki x eksi altmıştır diyebilirim. Ne yaparız o zaman biz? Şöyle yapabiliriz. İkisinin toplamı üç yüz altmış olacak. X artı iki x eksi altmış eşittir üç yüz altmış. üç x eşittir altmışı karşıya attım, topladım, dört yüz yirmi oldu. X bu durumda yüz kırk geldi. Burası yüz kırk dereceymiş. Bunu gören bize neyi soruyor? K L O. Şimdi burası o zaman yüz kırk derece ise bu ikisi eşit kollu. K L O açısı bu ikisi eşitse yüz seksenden yüz kırkı çıkarırsam kırk kalır. kırkı eşit bir şekilde paylaşırlar. ikiye böldüm. yirmi yirmi olacaktır. Yani bize sorduğu yer yirmi derecedir diyorum. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Ee, şekildeki O merkezli çemberde D A B açısının ölçüsü yetmiş derece. Ee, O C B, O C B açısının ölçüsü elli derece. D O C açısı kaç derecedir? Burayı da bize soruyor. Ee, şimdi nasıl yapabiliriz? Bakalım. Bu kolla bu kol birbirine eşittir. Bu kol da eşittir. Bu da kol da eşittir. Burası yetmiş ise burası da yetmiştir. O zaman yetmiş yetmiş yüz kırk buraya kırk kalacaktır. Çünkü bir üçgen iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Burası elli ise burası da ellidir. elli elli yüz yapacak. Demek ki buraya seksen gelecek.
Doğru açı yüz seksen derecedir. seksen burada, kırk burada ne yapıyor? yüz yirmi yapıyor. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarırsam bana sorduğu yeri altmış derece olarak bulacağım. Evet, geldik beşinci sorumuza. Şekildeki A B çaplı yarım çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Çapı sekiz santimetre ise yarıçapı dört santimetredir. iki pi r bölü iki yapacağım. Neden? Çünkü yarım bir çember söz konusu. iki çarpı üç çarpı dört bölü iki. İkiler gider. on iki. Şu yay on iki. Burası da sekiz. Topladığım cevabım bu durumda yirmi olacaktır. Evet, altıncı sorumuza bakıyoruz. Şekildeki A C ve B C çaplı yarım çemberler verilmiştir. A C uzunluğu yirmi santimetre olduğuna göre şeklin çevresini bize soruyor. Şimdi yirmi santimetre ise bunun yarıçapı ondur. Burası da on ise bunun yarıçapı beştir. Önce bunun yay uzunluğunu bulalım. iki çarpı pi çarpı r bölü iki. Neden? Çünkü yarım. iki çarpı üç çarpı r'miz neydi burada? on bölü iki. İkiler gidecektir. Şu yay uzunluğu otuz oldu. Burası zaten on, unutmuyorum. Bunun da yarıçapı beş. Şöyle onu yazalım ama biz beşi kullanacağız yarıçap için. iki çarpı pi çarpı r bölü iki yapacağız burada da. Bu sefer şu yay uzunluğunu buluyoruz. iki çarpı üç çarpı beş bölü iki. İkiler gitti. üç kere beşten şu yayın uzunluğu da on beş oldu. Şimdi çevreye nereleri katıyorum? Burası, bu yay ve şöyle. Yani şu kısım çevreye giriyor. Burası girmiyor. Bu durumda on beş toplayacaklarım on beş, on ve otuz toplarsam cevabım elli beş gelecektir. Yani Ceyhan şıkkı olacaktır. Evet, yedinci sorumuzda devam ediyoruz. A B C D dikdörtgeninin A köşesinden A merkezli daire dilimi kesilip çıkarılıyor. E, şeklin çevresini bize soruyor. Şimdi burası sekiz santimetre, burası dört santimetre. O zaman burası da dört santimetre. A merkezli dediği için şöyle düşündüğüm zaman bu yarıçap uzunluğudur. Burası dört ise burası da dörttür. Tamamı sekizdi. Burası dört ise buraya da dört kalmıştır. Şimdi bizden istediği çevreyi bulabilmemiz için bir de neyi bulmamız lazım? Şu yay uzunluğunu bulmamız lazım. Çeyrek çember olduğu için iki pi r bölü dört yapabilirim. iki çarpı üç çarpı r'miz dört bölü dört. dörtler birbirini götürecektir. altı gelecek. Bu durumda çevre altı, dört, dört ve sekizin toplamı yani on sekiz, yirmi iki olacaktır. Bursa şıkkıdır. Geldik sekizinci sorumuza. Yukarıda yük çıkaran bir makaranın yarıçapı yirmi santimetredir. Makara merkezi etrafında kırk beş derecelik açı yapacak şekilde döndürüldüğünde yük yerden kaç santimetreye yükselir diyor bize. Yani neyi bulacağız? kırk beş derecede çevre ne kadar ilerler diye düşüneceğiz. iki pi r çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış yapacağız. iki çarpı pi üç, R'miz neymiş bize vermiş yirmi çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış yapacağız. Sıfırları hemen gönderebiliriz.
dokuza böldük dört, dokuza böldük beş. iki kere iki dörttür götürdü. üç kere beş on beş santimetre yükselecek demektir. Yani cevabımız A şıkkı olur. Geldik dokuzuncu sorumuza. Bir çemberin yarıçapı on sekiz santimetredir. Bu çemberde uzunluğu on beş santimetre olan yayı gören merkez açının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor bize. Biz şimdi önce çevreyi buluruz. iki pi r. iki çarpı üç çarpı on sekiz. Yani altı çarpı on sekizden ne gelecektir buradan? yüz sekiz santimetredir çevremiz. Bize on beşi soruyor. Yani üç yüz altmış derece yüz sekiz santimetre ise x derece on beş santimetredir diyebiliriz. İçler dışlar yaparsak üç yüz altmış çarpı on beş eşittir yüz sekiz çarpı x'tir. otuz altıya böldüm üç, otuz altıya böldüm on, üçe böldüm bir, üçe böldüm beş. beş kere ondan x karşımıza elli gelir. Yani elli derecedir diyoruz. Cevabımız Bursa oluyor. onuncu sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki A B C dikdörtgen içerisine özdeş iki tane yarım çember ve bunların tam ortasına teğet iki santimetre yarıçaplı çember çizilmiştir. O bir ve O iki merkezli yarım çemberlerin her birinin çevresi yirmi santimetredir diyor. Şimdi şunun çevresi yirmi santimetreymiş. Şimdi burası R, R. Bize bir de yay lazım. Yayı nasıl buluyorduk? iki pi r bölü iki, çünkü yarım. Şöyle yaparsak iki çarpı üç çarpı r'yi bilmiyoruz, bölü iki. Burası üç R. Demek ki bu kısım üç R. Burası R, burası R. Yani beş R. beş R yirmiye eşittir. R buradan dört gelecektir. Bu durumda dört dörtten burası nedir arkadaşlar? sekiz. Burası sekiz ise burası da sekiz. Şöyle çektiğim zaman burası dört, burası iki, iki ve dört ne yapacaktır? on iki de burası yapacaktır. O zaman burası da on iki. Çevreyi soruyor bize. Bu durumda on iki, sekiz, on iki, sekiz toplarsak kırk yapacaktır. Cevabımız Ceyhan olacaktır. on birinci sorumuzda devam ediyoruz. Şekildeki çemberlerden birinin çevresi yetmiş iki santimetre olduğuna göre diyor, dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Çemberin çevresini iki pi r formülüyle buluyorduk. Yani iki çarpı üç çarpı r'yi bilmiyoruz. yetmiş ikiye eşitmiş. altı r yetmiş iki ise r buradan karşımıza on iki gelecektir. Yani bunun yarıçapı on iki santimetre. Şöyle düşündüğüm zaman on iki, on iki ise bu mesafe yirmi dört bulurum. O zaman burası da yirmi dört. on iki, on iki, on iki, on iki uzattım böyle hepsini. Ne olacaktır? yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, yani toplam yetmiş iki olacaktır burası. Burası da yetmiş ikidir. Şimdi çevreyi bulmak istersem yetmiş iki, yetmiş iki, yirmi dört, yirmi dört hepsini topladığım zaman yüz doksan iki santimetre bulacağım.
Geldik on ikinci sorumuza. Alanı yüz yirmi bir santimetre kare olan bir karenin içerisine sığan en büyük dairenin çevresi kaç santimetredir diyor bize. Alanı şöyle yüz yirmi birmiş. O zaman kenarlar on bir on birdir. Yarıçap o zaman on bir bölü iki diyebiliriz. Şimdi çevreyi bulacaksak o zaman R on bir bölü iki dedik. iki pi r, yani iki çarpı üç çarpı on bir bölü iki yapıyorum. İkiler sadeleşecektir. Çevre bu durumda üç kere on birden otuz üç santimetre çıkacaktır. Cevabımız Denizli olur. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Bize şekildeki taralı bölgenin çevre uzunluğunu soruyor. Şimdi burada bir çeyrek daire dilimim var. Burada ise bir yarım dairem var. Şimdi burası sekiz ise burası da sekizdir. Çünkü D merkezi diyor. Buradan bakarsak da burası sekiz ise burası sekizdir. O halde buradaki yarıçaplar dörttür. Buranın tamamı on iki ise buraya da dört kalacak. Yani burası dört, burası on iki, burası bana daha sonra lazım olacak. Şimdi bu yay uzunluğuyla bu yay uzunluğunu bulmam lazım. İlk bunu buluyorum. iki pi r bölü dört yapıyorum. Çünkü çeyrek. iki çarpı üç çarpı r sekiz bölü dört. İşlemleri yapacak olursam on iki bulurum bu yayın uzunluğunu. Burada da iki pi r bölü iki yapacağım. iki çarpı üç çarpı r dört bölü ikiden bu da on iki çıkacaktır şurası. Bu durumda on iki, on iki, on iki ve dört toplarsam çevrem seksen, şey kırk gelecektir. Geldik on dördüncü sorumuza. Şekildeki A B C D karesinin içine bir daire çizilmiş. Bize taralı alanı soruyor. Şimdi karenin bir kenarını on olarak vermiş. O zaman karenin alanından dairenin alanını çıkartmam lazım. Karenin alanı on çarpı ondan nedir? yüz. Şimdi peki dairenin alanı nasıl bulacağız? Bunun çapı da bu durumda ondur. Yani yarı çapı da nedir? beştir. O zaman pi r kare üç çarpı beşin karesi. Bu yirmi beştir. üç ile çarptım yetmiş beş. yüzden de yetmiş beşi çıkarırsam taralı alan Adana şıkkı yirmi beş olacaktır. Geldik on beşinci sorumuza. Çevresi kırk iki santimetre olan dairenin alanını istiyor bizden. Yani iki pi r'nin sonucu kırk ikiymiş. iki çarpı üç çarpı r kırk iki ise altı r kırk iki demektir. R buradan yedi gelecektir. Bize pi r kareyi soruyor. üç çarpı yedinin karesi üç çarpı kırk dokuz. Buradan da cevabımız yüz kırk yedi gelecektir. Geldik on altıncı sorumuza. on altıncı sorumuzda bizden taralı bölgenin alanını istiyor. Bazı uzunlukları vermiş. Yalnız şıklara bakarsanız şıklar pi'li. Demek ki pi yerine üç yazmayacağız. Şimdi uzunlukları yazalım. Neyi vermiş? B C'nin dört olduğunu, C D'nin dört olduğunu, A B'nin de iki olduğunu vermiş. Şimdi önce şu yarım daireyi bulalım. Bu yarım daireyi bulalım. Birbirinden çıkaralım. iki, şey, pi r kare bölü iki.
Pi bozmuyordum. Pi, pi olarak kalıyordu. R'm nedir burada benim? Top, toplamı on. Yarıçapım o zaman beş. beşin karesi bölü iki. Yani yirmi beş pi bölü ikidir. Peki şu içtekini bulmaya çalışırsam pi r kare bölü iki yapıyorum yine. Pi yazmıyorum. R dördün karesi bölü iki. Buradan da on altı pi bölü iki bulurum. O zaman çıkarttığım zaman yirmi beş pi bölü iki eksi on altı pi bölü iki eşittir dokuz pi bölü iki. Şurası dokuz pi bölü ikiymiş. Şimdi geldik alt kısmı bulmaya. Alt kısım için de bunu bulacağım, bunu bulacağım. Birbirinden çıkaracağım. Sonra bulduğum iki sonucu toplayacağım. Şimdi bunun çapı altı santimetre. O zaman yarı çapı üç santimetre olur. Şimdi şuraya yapabilirim işlemimi. Pi r kare bölü iki. Pi yazmıyorum. üçün karesi bölü iki. Buradan elimize ne gelecektir? dokuz pi bölü iki. Şimdi bununkini bulacak olursam da pi çarpı bunun yarıçapı ne olacaktır? iki. ikinin karesi bölü iki. Buradan da dört pi bölü iki gelecektir. Bunları birbirinden çıkarırsam dokuz pi bölü iki eksi dört pi bölü iki karşımıza beş pi bölü iki gelecektir. Şimdi şurası dokuz pi bölü iki idi. Burası da beş pi bölü iki. İkisini toplarsam şöyle dokuz pi bölü iki artı beş pi bölü iki ne yapacaktır? on dört pi bölü iki. Bu da ne yapar? yedi pi yapar. Yani cevabımız bu durumda Adana şıkkı. Sorumuzda devam ediyoruz. on yedinci sorumuzda taralı bölgenin çevresini soruyor bize. Şimdi burası B D uzunluğu üç. Burası da üç. O zaman bir kere altı var. Buna bir şeyler ekleyeceğim. Neyi ekleyeceğim? Bu yayı ve bu yayın uzunluğunu ekleyeceğim. Şimdi önce içteki yayı bulmak istiyorsam iki pi r çarpı altmış bölü üç yüz altmış yapacağım. iki çarpı üç çarpı r burada ne? iki çarpı altmış bölü üç yüz altmış yapacak olursam altı, altı kere altmış, üç yüz altmış bunları götürür. Burası iki. Şurası ikiymiş. Şimdi diğerini bulmaya çalışayım. iki pi r gene altmış bölü üç yüz altmış ama burada r değişecek. Neden? Bu sefer komple alacağım. iki burası, üç burası, beş olacaktır yani. O zaman iki çarpı üç çarpı R beş çarpı altmış bölü üç yüz altmış yapıyorum. Bunlar da birbirini yiyecek. Buradan da beş gelecek. Burası da beşmiş. Şimdi çevreyi bulmak istiyorsam ne var elimde? beş var, iki var, üç, üç var. Toparlarsam çevrem on üç olacaktır. Evet, bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Yukarıda birim kareli kağıt üzerinde verilen şeklin alanı kaç birim karedir diyor. Pi'yi de üç alanı diyor bize. Şimdi şeklimiz bir <laughs> benzemiyor tabii bir şey ama biz biraz düzenleyeceğiz. Nasıl? Şöyle kendimce çizimler yapacak olursam. Şurada bir çeyrek daire var. Burada yarım daireler var birbirine eşit. Burada da bir karenin içerisinden yarım bir daire çıkarılmış. Şimdi önce şu küçükleri bulalım. Pi r kare bölü iki, üç çarpı birin karesi bölü ikiden üç bölü ikidir bir tanesi. dört tane var. dört çarpı üç bölü ikiden altıdır. Şunlar altı. Bunu unutmayalım. Geldik buna. Pi r kare bölü dörttür bu çünkü çeyrek. üç çarpı dördün karesi bölü dört. Bu da üç çarpı on altı bölü dört. Buradan da on iki gelecektir. Burası da on iki. Bu da dursun. Bu da normalde dört çarpı dörtten on altıdır. Yalnız şunu çıkaracağız içinden. Burayı bulmak istiyorsak da pi r kare bölü ikidir. üç çarpı ikinin karesi bölü iki. Buradan da üç çarpı dört bölü iki. Bu da altı olacaktır. altıyı çıkarttığımızda burası da ondur. Şimdi hepsini toplarsak on, on iki, yirmi iki, altı daha yirmi sekiz yapacaktır. Yani cevabımız Bursa şıkkıdır. Evet, bir sonraki sorumuz A B C dikdörtgenin içerisine B merkezli daire dilimi yerleştirilmiş taralı alanı soruyor bize. Şimdi burası altı ise burası da altı. Ee, B merkezi dediğine göre burası da altıdır. O zaman dikdörtgenimin e, alanı nedir? sekiz çarpı altıdan kırk sekizdir. Şimdi ne yapacağız? Çeyrek e, dairenin alanını bulup çıkaracağız. Nedir alan formülümüz? Pi r kare çeyrek olduğu için dörde bölüyorum. üç çarpı altının karesi bölü dört. üç çarpı otuz altı bölü dört sadeleştirirsem yirmi yedi olacak sonucum. yirmi yediyi buradan çıkarırsam cevap karşımıza yirmi bir olarak gelecektir. Evet, testimizin son sorusuna bakıyoruz. İrem köpeğini kulübesinin köşesine iki metre uzunluğundaki bir iple bağlıyor. Buna göre köpeğin dolaşabileceği en büyük alan kaç metrekaredir diyor. Şimdi iki metre ile bağladığı için ne yapacak? Buradan bu tarafa dönemeyecek. Yani döndüğü mesafe ne olacaktır? Şöyle diye düşünebilirsiniz. Köşe doksan olacağı için dönebileceği mesafe iki yüz yetmiş derecedir. O zaman biz nasıl ne yapabiliriz? Pi r kare çarpı iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış yapabiliriz. Yapabiliriz. Pi üç, R'yi alacağız? İpin uzunluğu olarak alacağız. Çarpı iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış yapıyorum. Şimdi işlemi yapacak olursak üç çarpı dört çarpı, isterseniz şurada sıfırları hemen gönderelim. yirmi yedi bölü otuz altı. dokuza böldüm dört, dokuza böldüm üç, dörtler de gider. Cevabımız dokuz olacaktır. Evet, deneme sınavımızın sorularına baktık. Görüşmek üzere.